Merhaba kızlar.
Merhaba.
Yine oyun oynuyorsunuz.
Arkaya koyayım. Arkaya
Kumdan kale mi yapıyorsunuz? Kumdan pasta yapın hadi. Köpüş. Köpüş. Sen ne yapıyorsun? Ha? <laughs> Köpüş.
Arkadaşlar.
<laughs> Şebeklik yapıyor.
Arkadaşlar gözünü kapatın. Gözünü kapatın arkadaşlar.
Ne?
Gözünü kapat.
Gözünüzü kapatın arkadaşlar. Lina size pasta yapıyor.
Gözünü kapat arkadaşlar.
Gözünüzü kapatın hadi. Kızlar size pasta yapacaklar. Onun üstüne otur anneciğim. Ona yapma.
Arkadaşlar gözünü kapatın.
Evet. Baba ne yapıyor peki?
Kapatın bakalım. Kapatın.
Tavuklarımıza yuva yapıyor baba. Ne yapıyorsun baba?
Gözünü.
Ben de bilmiyorum.
<laughs> İçine büküver.
Niye içine
Çivileri.
Çakacağım.
Ha?
Çakacağım.
Geliyoruz, geliyoruz. Köpüş. Yaramaz köpüş.
Gel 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 gel.
Heh. Geldik, geldik, geldik.
Arkadaşlar gözünü kapat. Gel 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 gel.
Geldik. Geldik, geldik. Aa!
Arkadaşlar gözünü kapattı.
Bugün hava çok güzel.
Arkadaşlar gözünü kapattı.
Tamam, kapattı arkadaşlar gözünü. Hadi. Aa, ne saklamış? Küçük atınızı mı sakladınız içine?
Ne?
Köpüş de yaramazlık peşinde. Bir dur, bir dur. Bir dur.
Anne?
<laughs> Köpüş.
Anne? Anne?
Aa, öyle yapma ama çok toz oldu üstüne, öyle yapma.
Ben ben ben
Güzel oyna. Anneciğim ondan yok, kaybolmuştu ya arabamızda. Sen de top sakla içine. Başka yok kızım. Sonra çıktığımızda alalım, tamam mı? Üç tane daha.
Arkadaşlar gözünü kapattı. Gelin gelin gelin.
Tamam, görüyor arkadaşlar sizi.
Gel bak.
Köpüş.
Gel bak arkadaşlar.
Köpüş.
Arkadaşlar gel bak.
Köpüşü yakalamak ne mümkün? Köpüşkom benim, köpüşkom benim.
Gelin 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 ya.
Şunun çirkinliğine bakar mısınız? Şunun, şunun çirkinliğine, şunun çirkinliğine, şunun şunun çirkinliğine bakın. Pamuk. Pamuk, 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 pamuk. Köpüşka. Köpüş, sen de tavuklarımızla oynayacak mısın? Tavukları kovalayacak mısın yoksa köpüş? Ha? Kızlar?
Arkadaşlar gelin bak.
Görüyor arkadaşlar. Buradan çekiyorum zaten.
Gelin arkadaşlar gelin.
Tamam, çok yaklaşınca çekilmiyor.
Gelin arkadaşlar gelin.
Hepinizi göremiyoruz. Tavuk alacağız değil mi kızlar?
Kuyukları
Tavuklar ne yapacak bize?
Yapacağız.
Ne?
Gelecek. Gelecek.
Ne verecek? Yumurta verecek değil mi?
Bak gelecek onu gelecek.
Çırak hani matkap?
Evet. E sen getirdin <laughs> matkap setini.
Çırak.
Gelecek onu gelecek.
Oraya bak gel bakalım çırak.
Onu gelecek.
Ben takım çantasını getirdim.
Onu gelecek. Onu gelecek.
Sevecek misin?
Evet.
Aferin size. Baba tavuklarımıza yuva yapacak.
Ceketim var arkadaşlar.
Ki bu köpüş tavuklarımıza ham ham yapmasın.
Arkadaşlar ceketim var.
Değil mi?
Arkadaşlar ceketim var.
Evet, yeleklerimizi giydik. Montlarımızı çıkarttık artık, yeleklerimizi giydik değil mi? Hayır, çıkartmıyoruz. Henüz o kadar sıcak değil. Köpüş, köpüşe bakın ya.
Arkadaşlar gözünüzü kapatın.
Köpüşe bakın ya.
Arkadaşlar gözünüzü kapatın.
Kaldır bakalım ne çıkacak.
Arkadaşlar gözünüzü kapatın.
Havalar daha da ısınınca buralara çamur yaparız. Artık çamurdan pasta yaparsınız.
Arkadaşlar gözünüzü kapatın.
Kapattılar hadi.
Kapatın.
Köpüş. Köpüş sen de mi yardım ediyorsun?
Ve bir, iki, üç.
Aha, köpüş vidaları alıp kaçacak. Bak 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 bak.
Arkadaşlar açın.
<laughs> Hem korkuyor. Açtık hadi.
Bak.
Aa! Tırmığın da mı var?
Arkadaşlar gözünü kapatın.
Tamam, kapattık.
Açın.
Sürpriz. Daha çok doldurun ama. Bakalım baba ne yapıyor burada?
Matkaplarımız şöyle.
Kırılmış zaten çoğu.
İyi değil.
Köpüş. Köpüş. Sen de yardım et köpüş.
İyi olmayınca kırılmış.
Takım çantasını köpüşe taşıtır.
Tabii çantası ondan büyük.
Ya. <laughs> Baba tamir yapıyor.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Tövbe yarabbim.
Ne oldu?
Bir de baba yürü yapacak, bir de korkmayacak yürü. Yürüye.
Evet. Ama öyle üstünüzü batırmayın anneciğim. Kucağında yapma Lina. Yere koy Lina. Linacığım. Lina hoş yere koyar mısın?
Hayır.
Lina. Şuna bakın bakın bakın. Şu cadılığa bakar mısınız? Şu cadılığa bakın. Şunlara bakın. Ya.
Bu matkap aldım şimdi.
Dışarı olsun yeter ki. Değil mi?
Tövbe.
Gölge de soğuk ama gerçekten ha. Güneş iyi de gölge soğuk. Değil mi? Kızlar bir bay bay yapın bakalım.
Arkadaşlar burada sinek var.
Sinekler var. Evet ya, daha demin Mira'ya büyük bir sinek musallat oldu. <laughs> Mira da korktu beni sinek kovalıyor diye. <laughs>
Sinekten mi korktun?
Beni sinek kovalıyor diye ağlıyor. Hadi bir bay bay yapın kızlar.
En güzeli ne biliyor musunuz? Vida mida değil. Anam babam çivi.
Çivi zaten.
Anam babam çivi yani öyle.
Ben çivi yok diye dedim. Çivimiz de yok herhalde değil mi? Almak lazım ya. Yazın hep lazım olacak.
Çivi, anam babam çivi. Hiç öyle sosyete şeylerine girmeyin.
Evet arkadaşlar.
Vidaymış vidaymış.
Biz kümesimizi yapmaya devam ediyoruz. Kızlar da orada oyun oynuyorlar. Görüşürüz. Videomuzu beğenmeyi. Evet. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.